Hepinize merhaba arkadaşlar.
This place.
Bugün sizlerle ne yapıyoruz arkadaşlar? PKX'de okulda bir günümü çekiyoruz. PKX'ye ışıdan dedim. Yetişmem lazım. Evet çocuklar, bugün dersimiz matematik. Sizi soruyoruz. 9 kere 6. 17. Yanlış. 8 kere 8. 998 mi? Yanlış. 700 684.500 artı 700. 865.984. Doğru. Bir şey daha soruyorum. 337.684 992.692 artı 992 kaç ediyor? 1580 1994 1584 ediyordur.
Dizi izliyorum aşkım.
Matematik dersimiz bitmiştir. Teneffüse çıkabilirsiniz çocuklar. Ay zil çalıyor. Ne? Basketbol mu? Ne? Zil çalıyor. Hemen kendime bir hamburger yapayım. Havalı kız ya. Like like fırçalıyor. Öğretmen geldi. Bu derste matematik. Evet çocuklar. 5 kere 5.
Susar mısın?
25 mi? Doğru. 9 kere 6 16. 584.684 artı 975. 685 mi? 1500. 456. Ne? 930 200 905 684 265 30 358 684 artı 790 500 800 990 32 kaç ediyordur? 1508 906 607 8 900 6784. Doğru mu? Evet doğru. Kanka ya zil çalacak birazdan. Dur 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 dur. Çocuklar beslenmenizi çıkartın.
Mahmut.
Ben pasta yiyeceğim. Bay bay çocuklar. Çocuklar ne güzel ya. Öbür ders beden olacak. Şu turuncu yere gireceğiz. Çok merak ediyorum. Neyse azıcık şöyle iş yapayım. Canım bana çekti. Pastırma ve su lazım bana. Pastırmadan alak. Bir de su.
Elini ver. Elini tutarım. Elini ver. Çalıyor. Evet çocuklar, sıra olun ve bedene gidiyoruz. Yes.
Eğer bu evliliği onay verirsen Nare bu konakta senin elini
Allah Allah. Dedik çalınca hemen top atın.
Herkesin içinde sana söz veriyorum. Albora'yı
Hangi takım olacaksındır? Top nerede? Allah aşkına top nerede? Arkadaşlar becerebilecek miyim? Hayır, beceremedim. Bunu beceremedim.
Ne diyorsun sen Cihan? Olmaz.
Bunu da beceremedim.
Abi ne diyorsun?
Ya beni bulur ya.
Bu evliliğe karşı
İman bulur. Vay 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 vay.
Zamanda boşanacaksınız. Ya ben senin abim. İçimi döktüm sana. Şahin. En çok sana güvendim ben. Herkesin içinde sana söz verdim. Albora'dan vazgeçeceğim dedim sana. Sen ne yaptın?
Allah'ın izniyle atmıyorum.
Harcadın herkesin içinde. Şahin.
Allah'ın izniyle atıyorum.
Abi sen niye böyle yapıyorsun? Abi sen bana niye böyle yapıyorsun?
Tamam, ben atacağım. Allah'ın izniyle atıyorum.
Sen bunu niye bana esirgiyorsun? Niye abi?
Kaç ediyor? Kaç rekor? 8, 9. Ayarla şunu. Onlar 0, biz 6. Bak. Kız. Deli kız. Biz sizlerden biz oğlum. Allah. Biz kazandık.
Sen ne diyorsun?
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Okul serisinin ikinci bölümü yarın da. Bye. Like ve abone olmayı unutmayın. Like, like, like.